Demek yer küresini kim yarattı ise ağacı da yaratan odur. Ağacı kim yarattı ise meyveyi de yaratan odur. Meyveyi kim yarattı ise çekirdeği de yaratan odur. Çekirdeği de kim yarattı ise o çekirdeğin atomlarını da yaratan odur. Peki güneş sistemini yaratamayan, icat edemeyen, ortaya koyamayan, bu küre-i arzı yaratıp da o sistemin içine yerleştirebilir mi? Yerleştiremez. Demek güneş sistemini de kim yarattı ise küre-i arzı yaratıp da o sistemin içine yerleştireni de odur. Peki güneş sistemi nerede bulunuyor? Güneş sistemi de Samanyolu galaksisi içinde vardır, değil mi? Onun içinde bulunuyor. Peki Samanyolu galaksisini yaratamayan, güneş sistemini yaratıp da o Samanyolu galaksisinin içine yerleştirebilir mi? Yerleştiremez. Demek ki güneş sistemini kim yarattı ise bir atomu da yaratan odur. O güneş sistemi içindeki her şeyle yaratamayan bir tek çekirdeği, bir tek atomu, bir tek meyveyi yaratamaz. Bu galaksi, Samanyolu galaksisi nerededir? Astronomi yani biliminin ifadesine göre Samanyolu galaksisi gibi yaklaşık olarak 200 milyar kadar galaksi varmış bu uzayda. 200 milyar kadar galaksi. Yaklaşık olarak o kadar galaksi varmış. Ya Samanyolu galaksisi ne kadar geniştir? Bakınız, bir ucundan öbür ucuna çapı 100.000 ışık yılıdır ya. 100.000 ışık yılı. Işık 100.000 sene gitse Samanyolu'nun bir ucundan öbür ucuna ancak gidebilir. 100.000 sene gitse. Işık saniyede 300 bin kilometre mesafe gidiyor. Işık saniyede 300 bin kilometre mesafe gidiyor ve bunun gibi 200 milyar kadar galaksiyi düşün ya. Uzay ne kadar geniş, değil mi? Bazen bir galaksi geliyor, öbürünün içinden geçiyor. Yıldızları birbirine çarpışmıyor, bir çarpmıyor. Yıldızları birbirine çarpmıyor. Birbirinin içinden geçerken biri diğerinin içinden geçip gidinceye kadar milyonlar sene geçiyor. O kadar mükemmel, o kadar geniş, o kadar muazzam bir alem, değil mi? Alem. Peki bu uzayı yaratan kim ise Samanyolu galaksisini de yaratıp da içinde yerleştiren o değil midir? Odur. Peki bu uzayı yaratan ve icat uzayının hepsine, şu andaki uzay dediğimiz bu galaksiler bölümüne, yani Cumhur-i Ulema'ya göre, alimlerin çoğuna göre hepsi bir sema oluyor. Hepsi birinci sema, birinci gök. Ve bu birinci semanın ikinci sema içinde Bir ovadaki bir yüzük halkası kadar ancak olabiliyormuş. 1, 2'nin içinde, 2, 3'ün içinde, 3, 4'ün içinde, 4, 5'in içinde, 5, 6'nın, 6, 7'nin içinde. 7. sema da hadisle ifade ediliyor. Kürsünün içinde bir ovadaki yüzük halkası kadar ancak oluyormuş. Kürsü de arşın içinde o kadar küçükmüş. Mülk-i ilahi ne kadar geniştir? Fesubhane men tehayyere fi sun'ihil ukul. Hakikaten yaptıklarına karşı akılların hayrete kaldığı zat her türlü noksanlıktan, her türlü eksiklikten uzaktır, beridir. Evet sevgili kardeşler. Sanki bu alemi imkanı varlık alemini bir meyve olarak düşünsek, bir kavun olarak düşünsek, onun kabuğu arş-ı âlâdır. Nasıl ki bir kavunun kabuğunu yaratamayan, o kavunun içindeki bütün malzemeleri yaratıp da onun içinde yerleştiremez. Kavunun kabuğunu yaratan kim ise, bütün o kavunun içindeki her şeyi de yaratan odur. Aynen öyle de arş-ı âlâ'nın kabuğu olduğu bu alemi yaratan kim ise, arşı yaratan kim ise, bu arşın içindeki her şeyi de yaratan odur. Yedinci semayı da yaratan odur. Altıncı semayı da yaratan odur. Beşinci semayı da yaratan odur. Dördüncü semayı da yaratan odur. Üçüncü semayı da, birinci semayı da, bütün bu uzayı da, güneş sistemini de ve küre arzı da, meyveyi de, çekirdeği de yaratan odur. Demek bütün bu alemi her şeysiyle yaratamayan bir tek çekirdeği bile yaratamaz. Her şeyi yaratan kim ise atomu da yaratan odur. Çekirdeği de yaratan odur. Meyveyi de yaratan odur. Ağacı da yaratan odur. Tesadüfün bu işe karışmasının imkan ve ihtimali yoktur. Tesadüf, rastgele bunlar oluyor, bitiyor diyeni ise zerre kadar aklı yoktur. Zerre kadar aklı yoktur. Aklı olsa böyle bir şey söyleyemez. Demek ki aklı olmadığı için böyle bir safsatayı ortaya atıyorlar. Demek ki her şey kendiliğinden oluyor, bitiyor diyenler maalesef akıl nimetinden mahrumdurlar. Akılları yok veyahut da akılları var olduğu halde çalıştırmıyorlar.